Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? A. Sorumluluk, B. Kararlılık, C. Özgüven, D. Kıskançlık. Okuyalım. Esas işimiz uzakta hayal meyal duran şeyi görmeye çalışmak değil, önümüzde açıkça duran işi yapmaktır. Burada sorumluluklarımızı yerimize getirmeliyiz diyor. Dolayısıyla sorumluluk kavramı vurgulanıyor arkadaşlar. Cevabım A. Özgüven, kararlılık ve kıskançlıkla alakalı bir durum söz konusu değil. Cevap Adana. Bu cümleden Yaşar Kemal ile ilgili çıkarılabilecek kesin yargı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. A. Toplumu etkileyen bir dili vardır. B. Konu seçimi kullandığı dili belirlemiştir. C. Toplumcu sanatın temellerini atmıştır. D. Düşünceleri ve diliyle toplumu yönlendirmiştir. Bakalım, Yaşar Kemal toplumcu bir yazar olduğu için bireysel konulardan çok toplumsal konuları işlemiştir. Bu yüzden de dili halka hitap eden bir dildir. Şimdi konuları çok bireysel konulardan çok toplumsal konuları işlediği için dilini halka hitap eden bir dil olarak belirlemiş. Yani konu seçimi kullandığı dili belirlemiştir diyebilirim. Cevap B. Toplumu etkileyen bir dil olduğu, toplumcu sanatın temellerini attığı veya düşünceleri ve diliyle toplumu yönlendirdiği söylenemez arkadaşlar. Kesin olarak çıkarılamaz yukarıdaki metinden. Cevabım Bursa. Numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur? Sıralayalım bakalım. Bir yukarıdan aşağıya okuyalım. 1. Gibi gören yazar bütün. 2. Yerli yerinde kullanır. 3. Dili canlı bir varlık. 4. Yazılarında sözcükleri demiş. Şimdi yerli yerinde kullanır sona gelecek. Biz önce sondaki ifadeyi bulalım. Şöyle de başlayabilir mi? Dili canlı bir varlık gibi gören yazar bütün yazılarında sözcükleri yerli yerinde kullanır. Çok güzel oldu. O zaman 3 ile başlayacağım. Dili canlı bir varlık bir gibi gören yazar bütün yazılarında sözcükleri yerli yerinde kullanır. 3, 1, 4, 2 şeklinde sıralanacak. Baştan ikinciye bakıyorum. 1 numaralı ifade. Dolayısıyla cevabım Adana arkadaşlar. Metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde kurgusal unsurlar vardır? Yani hayal unsurlarından bahsediyor. Bakalım. 1. Günlerden bir gün Keloğlan annesinden izin alıp balık tutmaya gitmiş. Gerçek hayatta olabilecek bir şey, kurgusal unsur yok. A'yı eledim. 2. Irmağın kenarına gelmiş. Çantasından çıkardığı oltayı ırmağa salmış. Gerçek hayatta karşılaşabiliriz. Dolayısıyla kurgusal değil, eledim. 3. Irmak o kadar berrakmış ki oltanın etrafında dans eden balıklar seçilebiliyormuş. Bakın hayal unsurları, kurgu unsurları var burada, dans eden balıklar. Dolayısıyla burada kurgusal unsurlara yer vermiş. Cevap C. 4'ü de kontrol edelim. Bıkmadan usanmadan bekleyen Keloğlan öğleye doğru kocaman bir balık tutmuş. Gerçek hayatta karşılaşabiliriz. Kurgusal bir durum söz konusu değil. Cevabımız C.
Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Yol göstericisi gibi davrandı. B. Bütün dertlerinin ortağı gibiydi. C. Onun ağzı oldu. D. Başarılı bir temsilcisiydi. Talip Apaydın içinden geldiği köylünün sözcüsü nokta nokta nokta. Bir bakıma ancak öykülerinde olsun, romanlarında olsun yerel dil, köylü ağzı kullanmaya pek yanaşmadı. Talip Apaydın içinden geldiği köylünün sözcüsü, yol göstericisi gibi davrandı bir bakıma. Sözcüsü derken aslında onu ifade etti demek istiyor. Dolayısıyla A'daki olamaz. Bütün dertlerinin ortağı gibiydi de olamaz ama onun ağzı oldu. Yani sözcüsü, onun dile getirmek istediklerini dile getirdi diyebilirim. Cevap C. D'ye bakalım. Başarılı bir temsilcisiydi. Bu da pek uygun durmuyor. C'yi yerine yerleştirip okuyalım. Talip Apaydın içinden geldiği köylünün sözcüsü onun ağzı olduğu bir bakıma. Ancak öykülerinde olsun, romanlarında olsun yerel dil, köylü ağzı kullanmaya pek yanaşmadı. Çok güzel iki cümleyi birleştirmiş, bağlamış olduk araya bunu koyarak. Dolayısıyla cevabım C arkadaşlar. Bu cümlelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Korku, B. Sitem, C. Beğenme, D. Şaşırma. Birinci cümleye bakalım. A. Hafta sonunda sen de mi Amasra'ya gitmiştin? Burada bir şaşırma var. Dolayısıyla D dedim buraya. D'yi eledim. İkinci cümleye bakıyorum. Çayın başkenti Rize'ye gittiğimizde muhteşem bir doğayla karşılaşırsınız. Beğenme söz konusu. Buraya C yazdım. C'yi eledim. Üçüncü cümleye bakıyorum. Yemek yapmak için o kadar uğraşıp didindim. Bir eline sağlık bile demedin. Burada bir sitem var. B'yi eledim. Buraya B dedim. Dördüncü cümleye bakıyorum. Ben tenha bir geçidin gizli bir köşesinde yer alan küçük bir köyde doğdum. Burada herhangi bir korku unsuru yok. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Adana korku olacak arkadaşlar. Cevap A. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanılmıştır? Bakalım. 1. Ben eserimle yazarlara yol göstermeyi amaçlarım. Geçiş ve bağlantı ifadesi göremedim. Gördüğüm yerde işaretleyeceğim. Bir olanları eleyebilirim. 2. Bazıları benim sadece eserin eksik yönlerini ortaya koyduğumu söyler. Geçiş ve bağlantı ifadesi göremedim. 2 olanları eleyebilirim. 3. Oysa ki ben eseri hem olumlu hem de olumsuz yönleriyle ele alırım. Bakın oysa ki derken zaten geçiş ve bağlantı ifadesiyle başlamış. 3 kesin olacak cevapların arasında A'yı eledim. 4'e baktım. Böylece de yazara eserini yazmada kılavuzluk etmiş olurum. Böylece de derken yine bir geçiş ve bağlantı ifadesi. O zaman cevabım Denizli 3 ve 4 sevgili arkadaşlar.
Akıllı bilekliğin tanıtıldığı bu cümlelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Neden sonuç. B. Koşula bağlılık. C. Tanım. D. Amaç sonuç. Hemen bakalım. Günlük yaşamımızda gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri algılayan, vücudumuzla ilgili bilgi toplayan ve bunları bize bildiren teknolojik ürünlerdir. Burada bir tanım var. C'yi eledim. Harekete duyarlı bir algılayıcı taşıdığından vücudumuzdaki hareketi algılar ve adımlarımızı sayar. Burada bir neden sonuç var. A'yı eledim. Neden, hangi sebeple algılıyor? Algılayıcı bulundurduğu için. Buraya baktım. Attığımız adım sayısını gittiğimiz mesafeyi ölçerek bilgisayar ya da akıllı telefonlarımıza aktarır. Şöyle bir dursun. Her gün yeterince hareket edip etmediğimizi anlamak için akıllı bilekliğin adım sayarına bakmak yeterlidir. Burada bir amaç sonuç var arkadaşlar. Neden? Her gün yeterince hareket edip etmediğimizi anlamak amacıyla akıllı bilekliğin adım sayarına bakmak yeterlidir diyor. D'yi eledim. Ama burada herhangi bir koşula bağlılık yok. Cevabımız Bursa. Şu olursa şöyle olur, bu olursa böyle olur ifadeleri koşula bağlılık bildiriyordu. Ama burada bir koşula bağlılık yok. Cevabım Bursa. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede beğenme anlamı vardır. Bakalım. Kitap kapağı hazırlamanın hiç de düşünüldüğü gibi kolay bir iş olmadığını bugün hemen herkes biliyor. Burada bir beğenme göremedim arkadaşlar. Cevap A gibi. Diğerlerine de bakalım. B. İkinci cümlede yoruma yer verilmiştir. 2. Bu kitabın kapağını hazırlayan da mümkün olduğunca özgün tasarımlara odaklanmayı tercih etmiş belli ki. Bence şöyle olmuş diyor. Yorumunu söylüyor. Dolayısıyla doğru. B'yi eledim. C. Üçüncü cümlede hem olumlu hem de olumsuz eleştiri yapılmıştır diyor. 3. Titiz bir çalışmanın ürünü olduğu her halinden belli olan bu çalışmada buraya kadar olumlu eleştiri. Kapak ve kitap içeriğinin olumsuzluğu da göze çarpmıyor değil. Buradan sonra olumsuz eleştiri arkadaşlar. Dolayısıyla C'yi eledim. 4. Kitabın kapağı sanki kitap raftaki diğer kitaplardan daha fazla ilgi çeksin, okuru etkilesin diye tasarlanmış. Hangi amaçla tasarlanmış? Daha çok ilgi çeksin diye. Dolayısıyla D'deki amaç sonuç ilişkisi vardır ifadesi de doğrudur. Ama birinci cümlede beğenme anlamı vardır ifadesi yanlış olduğundan A şıkkında verilen ifade söylenemez. Cevap Adana. Bu iki cümlenin anlamca doğru birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yukarıdaki cümleleri okuyalım. Voleybol oyuncuların yetenek ve gayretlerini gösterdikleri bir oyundur. İkinci cümle, oyuncular voleybol oynarken birçok estetik hareket sergiler. Bakalım A. Estetik temele dayanan voleybol oyunu derken yukarıda estetik temele dayandığını söylemedi. A'yı eledim.
Yanlış birleştirilmiş. B. Oyuncular voleybol oynarken sergiledikleri estetik hareketlere göre puan alırlar. Bunlara göre puan aldığını yukarıda söylemedi. B'yi eledim. C. Voleybol oyuncuların oynarken birçok estetik hareket sergiledikleri, bakın burada ikinci cümle var aslında birinci kısımda. Yetenek ve gayretlerini gösterdikleri bir oyundur. Burası da birinci cümle doğru şekilde birleştirilmiş. C şıkkında cevabım C. D'ye de bakalım. Voleybol yetenek ve gayretin yanı sıra estetik hareketler gerektiren, güç isteyen bir oyundur. Güç istediğinden bahsetmediği için yukarıda bunu da eledim. Yanlış birleştirilmiş. Cevabım C arkadaşlar.